Günaydın. Bugün 7 Mayıs 2021 Cuma. Bundan 6 ay kadar önce şeker ameliyatı nedeniyle ileal interpozisyon ameliyatı yaptığımız, yani bağırsak göçürme ameliyatı yaptığımız Adem Demir kardeşimiz burada. Bizi ziyarete gelmişler. Hastalığıyla ilgili son durumu öğreneceğiz kendisinden. İleal interpozisyon nedir? Bağırsağın son kısmından 170 santimetreyi alıp bağırsağın baş kısmına getirmektir ve mideyi küçültmek ameliyatıyla birlikte yapılır. Şeker ameliyatlarının çok çeşitleri vardır. Bunların hangisinin seçileceğine hastanın kilosu, şeker durumu, şeker süresi gibi durumlarla karar verilir. Adem Bey hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyamadım.
Çok şükür çok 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 iyiyim hocam.
Çok bambaşka gördüm.
Çok iyiyim. Kimse tanıyamıyor yani. Sırf siz değil yani.
Öyle mi? Allah razı olsun. Hoş geldin.
<laughs> Sizden Allah razı olsun hocam.
Ne oldu? Nasıl başladık? Nasıl devam ettik?
Vallahi hocam işte size geldiğimde biliyorsunuz halimi. Çok kiloluydum. Şekerim vardı. Sıkıntılarım da vardı biliyorsun. Şimdi çok iyiyim. Yeniden doğmuş gibi oldum vallahi.
Şeker durumun nasıldı? Kaç civarındaydı?
Yani şekerim işte 250 çıkıyordu.
Hemoglobin.
Aç karnına 150 çıkıyordu. İnsülin de kullanıyordum ben biliyorsunuz. Yani sürekli değişiyordu yani karışık bir şey.
İnsülin ne kadar kullanıyordun?
Karışıktı. Bir toz kullanıyordum. 28 ünit şeydi, ölçüydü.
28 ünite kullanıyordun.
Evet. Hı. Bir doz kullanıyordum.
Ameliyat oldun. Ameliyattan sonra ne kadar zaman sonra ne oldu?
Vallahi bir ay sonra şekerim düzeldi hocam.
Şekerin düzeldi.
Evet. Şu anda şeker hiç yok.
Bir ay sonra
Şeker ilacı yok, insülin yok.
kullanmıyorsun.
Hiçbirini kullanmıyorum.
Kilo verdin mi?
Kilo verdim hocam. 27 kilo verdim.
27 kilo verdin.
Evet.
Ve burada misafirimiz oğlum da var.
Evet.
Seni hangisi baba hangisi?
<laughs> Çok gençleştim hocam öyle diyorlar zaten.
<laughs> Çok maşallah enerjik. Ben paylaştığın şeylere de bakıyorum, görüyorum.
Evet.
Bahçede çalışıyorsun.
Evet hocam çalışabiliyorum.
Gençleştin, sağlıklısın.
Gençleştim vallahi. Ya düşünceler bile değişiyor hocam. Her şey değişiyor.
Dünyaya bakışın bile değişiyor.
Vallahi değişti. Yeniden doğdum diyebilirim yani. Allah razı olsun sizden hocam.
Vallahi sizinle birlikte biz de mutlu oluyoruz. Ben bu ameliyata karşı olan inancım daha da arttı.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Hastalarımdan bu geri bildirimi aldığım zaman, hastalarım böyle bir mutlu olduğu zaman biz de mutlu oluyoruz ve bu doğru yolda olduğumuzu gösteriyoruz. Biz Allah bize bu imkanı verdi, bu yeteneği bahşetti. Biz de bu yeteneği insanların sağlığı için kullanacağız inşallah. Şükürler olsun ki böyle bir Allah'ın şafi elinin bizde tecelli etmesi ve hastalarımıza faydalı olmamız bizi mutlu eden bir durum. Şükürler olsun. İyi günler diliyorum.